Süper Lig tarihinin en unutulmaz tartışmalarından birisi kweuke Hikmet Karaman atışması. 2015 sezonunda oynanan Gençler Birliği karşılaşmasının bir gün öncesine gidelim. Hikmet Karaman bir önceki sezon kritik penaltı kaçıran Rıza Çalımbay döneminde de kullanmak isteyip penaltıdan yararlanamayan Kweuke'ye penaltı vermek istemiyordu. Bu yüzden penaltıcıyı maçtan bir gün önce söyledi. Penaltıyı Deniz atacak dedi Kweuke'ye bakarak. Ancak maçta penaltı olunca kweuke topun başına geçti. Hikmet Karaman'la kweuke birbirlerine bağırmaya başladılar. Kweuke gol attı ve maçın sonunda da muhteşem bir skor daha üretip gözyaşlarına boğuldu. Hikmet Hoca Kweuke'yi affetti. Bir sonraki maçta Fenerbahçe'ye karşı kazanılan penaltıyı Kweuke'nin kullanmasını söyledi Hikmet Karaman. Ancak o da arkadaşı Deniz'e jest yapıp topu ona verdi ama Deniz o penaltıyı atamadı. Hikmet Karaman ve kweuke yıllar sonra bir halı saha maçında eski günleri attıkları penaltı atışıyla andıkları bir videoda yer aldı.
Günlük spor dozunuz için Spor Dozu sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.